Arkadaşlar uyanın.
Ne var lan sabah sabah karga kahvaltısını yapmadan?
Dışarıda neler olduğunu bir bilseniz Kadir. Kalk ne olur kalk. Ediz kalk. Kalk lütfen kalk. Lütfen kalk.
Ne oluyor?
Kalk kalk dışarı bak.
Aa, geldi Ediz Bey. Ediz Bey. Kolunuzu alabilirim. Ediz Bey. Ediz Bey. Lütfen.
Siz kimsiniz arkadaşlar?
Ediz Bey lütfen. Çok güzel. Bir tane bu tarafa.
Beyler uyanın. Kalkın televizyonu açın hemen.
Hangi kanal ya?
Herhangi birini aç işte.
Oscar kalitesindeki ilk Türk filmi. Bir defa dünya sinema tarihinde denenmemiş birçok şey var bu filmde. Bakın sadece Türk sineması için değil, dünya sineması için büyük bir fırsattan bahsediyoruz. Komedi deseniz absürt. Hele o çekim açıları. Bu film dünyaya başka bir bakış açısından yaklaşıyor.
Hayır.
Penguen var mı birileri?
Yok yok Ayşen'cim. Temiz gelebilirsiniz.
Ulan daha ilk günden magazinden kaçmaya başladık iyi mi?
Oğlum ilk günden yakalanmayalım dedik işte. Yoksa sonra kaçacak değiliz.
He, hatta biz kendimiz gideriz.
Kardeşlerim siz hiç merak etmeyin. Bundan sonra medya organizatörlüğünüzü ben yapıyorum.
Sen sadece kendi Twitter'ında yayınla yeter hayatım.
Bırakın zevzekliği hashtaginin en çok fav edilen tweetleri. Bırakın zevzekliği.
Hadi hadi. Savaş Usta'yı arayalım da şu haberi verelim oğlum.
Bir dakika bir dakika. Ya şu Müjdat'la para olayını önce halledelim. Ondan sonra Savaş Usta'ya gidelim ha.
Değil mi? Gidelim Müjdat'a. Abi diyelim bizim film çok tuttu. Hadi bizim payımıza düşen parayı ver diyelim. O da bizi vurmaz hemen verir zaten.
Bak bu çok mantıklı. Zaten Ayşen hep mantıklı.
Deli misiniz ulan? Herif yakaladığı yerde mermi manyağı yapacak bizi.
Abarikandi babarikandi.
Sakin olun beyler.
Gördüler galiba. Çökün.
Hadi arabaya doğru.
Sabah sekizde setiniz var dediler gittim. İki gün geçti hala sahnem çekilmedi. on beş dakika sonra.
Oh!
Ya hacı bu ne kokudur arkadaş ya?
Resmen içinde tulum peyniri unutulmuş asker postalı. Ayıptır be!
Kadir'im ne oldu? Niye durduk?
Almıyor musun oğlum kokuyu?
Yo ne kokusu ya?
Lan oğlum ben sana kaç kere dedim lan şu arabada osurma diye. Bak bayıldı çocuk.
Allah Allah bak çıldırtacak beni oğlum. Ben osurmadım. Ben sadece toplu taşıma araçlarında osuruyorum.
Bana hiç bakmayın abicim. Ben osursam bagajdayım. Ölür giderim yani.
Kim osurdu lan öyleyse?
Ne bileyim birader.
Çüş be çüş, ben mi osurdum?
Olamaz mı?
Olamaz.
Olamaz tabii abicim ya. Kadınlar hiç osurur mu? Nerede görülmüş?
Nasıl?
Ne demek nasıl yani? Sen hiç osuran kadın gördün mü Ertemciğim?
Ya lütfen bir saçmalamayın, bir iğrençleşmeyin ya. Kaldıralım şunu. Hem ben duydum onu, kendi osurdu salak tıs diye.
Tıs diye. Sessiz atmış bir de şerefsiz.
Ya oğlum onu bırak. Bir insan kendi osurup kendi bayılır mı ya?
Yalnız rahmetli babaannem derdi. Tıs osuruk, pis osuruk, zart osuruk, mert osuruk diye.
Ayşen'cim kusura bakma da senin de çok saçma bir babaannen varmış yani.
Hadi hadi kaldırın şunu, kaldırın.
Osuruktan bayılan adam mı olur be? Kalk.
Yalnız beyler adamlar hala buralarda dolaşıyor ya.
Saklanalım abicim. Gözünüzün yağını yiyeyim. Ne yapalım edelim ama yeter ki ölmeyelim. Tarık'ım çok korkuyorum abi.
Geliyorlar.
Koşun oğlum!
Sudan, elektrikten, benzinden alacağımız var. Gaz kaçağını kibritle kontrol eden tüpçüden, bitmeyen kuyruklardan, telefon alarmından, oksijensiz havadan alacağımız var. Alacağımız var bu düzenden, alacağımız var hep ezelden, usta oradan havadan duş alacağımız var.
Kadir. Oğlum ben bittim lan.
Tarık oğlum. Yatıracağım sinemanı da borcunu da. Yeter oğlum, ben de bittim ama ya.
Benim kafamı bir tane sıksınlar ben kurtulayım lan.
Gelmiyorlar herhalde lan.
Oğlum. Sadri nerede?
Vallahi en son gördüğümde o ikisi var yani. İkisi de onu kovalıyordu.
Geliyorlar lan. Kaçın. Kaçın geliyorlar.
Ay anasını ya. Abi bir dakika gelmeyin. Bir saniye. Gelmeyin oğlum.